Adı altında banka ekstre düzenleme programı hazırladık. Bu program özellikle mali müşavir ofislerine hitap eden bir program. E, amacı banka ekstra yüklerinden kurtarmak. Örnek on beş bankası olan bir mükellefin bir banka hesap ekstresini düzenlemek için takriben bir gününüzü verirsiniz ama bu sistem sayesinde e, maksimum bir saatlik bir süreç e, söz konusu. Programa e, kısaca çalışma mantığına, çalışma mantığından bahsedelim. E, çok basittir arkadaşlar. Sadece ilgili alandan firmayı seçiyorsunuz, mükellefi seçiyorsunuz ve dosya al butonuyla e, mevcut banka hareketlerinin e, kopyasını kendi bünyesine alarak işleme e, başlayacaktır. Şimdi şu anda dosyaları aldı, dosya işlemi tamamlandı diye e, mesajı aldıktan sonra bir sonraki banka eşleştirme. Buradaki açık e, amacımız şu: tek düzen hesap planına bağlı bankaların olup olmadığını ve e, hesap kodlarıyla uyuşur e, pozisyonunu yakalamak. Örnek olarak ben Akbank'ta bunu sağlıyorum. Geri kalan bankaları geçtikten sonra kaydet butonuna basıyorum ve e, uyarı şu şekilde: eşleşmeyen bankalar var. Yani bütün bankaların eşleştiğinden emin olmanızı e, istiyor. Devam ediyoruz ve e, tabii kaydımızı yaptıktan sonra arkadaşlar ekstra düzenleme ile, yani ekstra düzenleme butonuyla arka taraftaki e, banka hesap ekstrelerimizin içerisinde bulunan e, nizam, şey, muamil temizliği dediğimiz olayları temizliyoruz. E, ileriki e, safhada bunu göreceksiniz. İlk etapta bakın hemen size bir orijinal kısmını göstereceğim. Tabii ki şurada G ve H sütunlarını göreceksiniz. Akbank'ın orijinal metnini koruyarak sadece ekleme yaptı ve bunun otokontrolünü arka tarafta sağlıyor oluyor. Şimdi e, Excel düzenlemeden sonra ilk kontrole geçiyoruz arkadaşlar. İlk kontrolde gördüğünüz üzere bankalarla e, listelenmiş bir tablo ekrana geliyor. Bu, bu da şu demek, e, tanım yapılmamış bazı değerlerin olduğunu gösteriyor. İlgili bankanın adının üzerine tıkladığınız zaman hangi değerlerin e, tanımı yapılmadığı konusunda zaten size hemen otomatik olarak bilgisini e, paylaşıyor. Bir tane tanım yapalım arkadaşlar. Örnek, tahakkuk eden P T T masrafı ve e, eksi dört nokta elli T L'lik bir değer olduğunu düşünün. Şimdi biz bu açıklamayı maksimum dörde e, ayırdık. Şurada istiyorsanız hepsini alabiliriz arkadaşlar. Kontrol C ya da sadece şu ibare geçsin diyorsanız, P T T masrafı ibaresi geçiyor diyorsanız bunu yazdıktan sonra koşulun küçük ya da büyük olduğuna dikkat ediyoruz ve yeni artık bu ibare e, e, geçen e, hücreleri bu, bu süreçten sonra posta Posta giderleri açıklaması ile değiştirsin. Tabi burada bir kere mahsus olmak üzere ben hesap koduna bağlıyorum arkadaşlar. Hesap koduna e, yedi yüz yetmiş yazdığımız zaman mizana bağlanıp ilgili e, hesabı size getirecektir. Ben diğer çeşitli giderler diye kaydedip kayıt ekle butonuna bastığım zaman işlem kaydedilmiş olup artık o bizim karşımıza çıkmayacaktır. Tabi burada e, birden fazla tanım yapacağımız için ben hızlı geçiyorum. Hemen evet, bütün tanımlardan ben kurtardığım için işleme devam ediyorum. İlk kontrol dediğimizde hala bazı hesaplarda ilk kontrolün olduğunu görüyoruz. Tekrar bütün hesapları seçiyorum. Evet, bitmiş olacaktır. Burada Halk Bankası'na bakalım. Değiştirelim. Evet. Değiştirdikten sonra bakalım. Evet. Ve ilk kontrol düğmesine bastıktan sonra kurtardık. Son kontrolü basıyoruz arkadaşlar. Burada son kontrolünü yaptıktan sonra e, post birleştir butonu açılıyor. Buradaki post birleştir butonunun amacı şu. E, aynı gün içerisindeki post hareketlerinin tek çatı altında birleştirerek tek satır haline gelmesini sağlamak. E, post birleştirdikten sonra artık programa e, hazırlık için program seç modülü devreye giriyor. Burada şu anda standart Luka ve zirve e, programlarına uyumlu. Luka'yı öncelikle tıklayıp ben Luka'nın e, devrelerinin devreye girmesini istiyorum. Ve burada mahsup ya da hazırlık dosyalarıyla ilgili C S V dosyaları oluşturmak istiyorsam sadece tıklamam yeterli olacaktır. E, biraz sonra Hazırlık bittikten sonra bize uyarı verecektir. Evet arkadaşlar, G C V hazırlık A firması için G C V klasörünün içerisine, e, G C V dosyalarını farklı bir şekilde attı. Aynı şekilde mahsupta da yaparak, mahsup dosyası yaparak mahsup sistemiyle, e, daha mantıklı bir şekilde içeri alabiliriz düşüncesindeyim. Hazırlıyor şu an. Evet. Hazırlık, mahsup hazırlık dosyası A firması mahsup hazırlık dosyaları, e, hazırlanmış olup işlem tamamlanmıştır. Bu kadar.